Ceylancığım, senin lütfen çözüm önerileri konusunda söyleyeceklerini de alalım.
Evet, ben dediğim gibi bu rakamlarla, geçmişim finansçı olduğu için bu rakamlarla karşılaşınca gerçekten çok etkilendim ve benim de taşın altında elimin olması lazım ve bir şeyler yapmam gerektiğini hissettim ve son 7 yıldır yavaş yavaş adapte ola ola, bunlardan bir tanesi de Boğaziçi Mezunlar Derneği'dir. Bana çok çok büyük katkısı olmuştur. Kendimi yönetim kurullarında ifade etme konusunda yardımcı olmuştur hepiniz, bütün arkadaşlarım. Ve en sonunda öyle bir noktaya geldim ki artık tam anlamıyla bu sene taşın altına elimi koydum ve uluslararası bir cinsiyet eşitliği konusunda savunucu olan bir derneğin yönetim kurulu başkanı olarak seçildim. Çok büyük bir sorumluluğum olduğunun farkındayım ama bu fırsatı bulmuşken de biraz derneğimizden bahsedebilirim. Belki ilham olabilirim bazı konularda. Uluslararası İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği, yani Business Profession Women International Derneği aslında 1919 yılında bir hukukçu tarafından kuruluyor ve de büyük buhran sırasında eşit işe eşit ücret sloganıyla kuruluyor. O yıllarda bir kadının ortaya çıkıp böyle bir söylemle ortaya çıkması ve bir sivil toplum kuruluşunun başına geçmesi gerçekten çok proaktif ve cesur bir hareket. Ve Lena Madison 1919 yılında bunu kurduktan sonra 1930 yılında da federasyon haline geliyor. Halihazırda 85 ülkede varlık gösteriyor. Çok büyük bir sivil toplum kuruluşu. Ve şöyle enteresan bir şey oldu bu sene. Ben bütün değerli panelistlerin söylediği gibi bu konunun asla bir kadın konusu olduğunu düşünmüyorum. Bu konunun kadınların bir araya gelerek çözebileceği bir konu olduğunu da düşünmüyorum. Bizim derneğimizde bu 85 ülkede olan dernekteki 100 yıllık bir kültürün üzerinde oturuyoruz. Çok önemli bir kültür. Hiç erkek üye yok. Bırakın yönetim kurulu üyesi, üye yok. Biz Türkiye olarak bir devrim yaptık bu sene yeni dönem seçilirken. Dedik ki bu iş böyle olmaz. Kadınla erkek beraber çalışmalı. O yüzden ilk erkek üyeleri Türkiye olarak 85 ülkede ilk biz kabul etmeye başladık ve bu sene yönetim kurulumuza 3 erkek girdi değişik alanlarda. Bir de eşitlik görev gücü diye bir komite oluşturduk. Bu eşitlik görev gücü de kadın ve erkeğin tekrar bir arada çalışacağı ve erkeklerin aynı Selin'in söylediği gibi bu konuya daha çok temas ettirileceği, yakınlaştırılacağı projelerin yapıldığı, hatta böyle bir projede özellikle deprem bölgesi için yaptık. Erkeklerin bir araya getirdiği fikirlerle.
Bir de şöyle bir şey yaptık, çeşitlilik olması gerektiğine inanıyoruz. Sadece erkek ve kadın değil, yaş itibariyle de farklı yaşlardan özellikle bir young grubumuz var.
Hı hı.
Gençleri de aramıza kattık. Bu erkeklerden bir tanesi de 35 yaş altı. Dolayısıyla gençlerle beraber çeşitliliğimizi de arttırmış olduk. Bu anlamda neler yapıyoruz? Aslında en güçlü kasımız mentörlük projeleri. Ama bu mentörlük projelerini oldukça yapılandırılmış bir şekilde yapıyoruz. Bir kere mentörlerimizin en azından bir küresel akreditasyondan geçmesini çok önemsiyoruz. Ya koçluk ya mentörlük olarak. Madem biz bu konuyu ele aldık, o zaman layıkıyla yapmamız için bu işin tekniğini de öğrenmemiz gerekiyor diye neredeyse bu mentörlük ve akreditasyon konusunu mecburi tutuyoruz ki mentilerimize gereken desteği sağlayalım. İki türlü mentörlük yapıyoruz. Bir, 5 senedir uyguladığımız toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı mentörlük programımız var. Bir de paydaş odaklı kurumlar için sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Yani şirketler için onların istedikleri gibi özellikle şirketler de STEM alanında mentörlük programları yapmak istiyorlar. Beraber programı dizayn ediyoruz. Doğru mentörlerle mentileri eşleştiriyoruz. Mentilerimizi bulurken mümkün olduğu kadar dezavantajlı bölgelerden, devlet üniversitelerinden ya da vakıf üniversitelerinde okusalar bile mutlaka burslu okuyan öğrencilerimize destek vermeye çalışıyoruz. Ve en sonunda çok yapılandırılmış bir sistemle hem kontrol ediyoruz hem ölçüyoruz sistemimizi ve en sonunda paydaşlarımıza, paydaş odaklı yaptığımız sosyal sorumluluk projelerinde de firmalara 30 kriterden oluşan bir etki raporu sunuyoruz. Onun için mentörlük konusunda oldukça iddialı bir şekilde ilerliyoruz. Artık aramıza erkekleri de aldık. Aynen Selin'in dediği gibi, aynen diğer panelistlerimizin de bahsettiği gibi bu işi biz beraber yapacağız. Peki başka neler yapılabilir diye baktığımızda son olarak da yeni bir mentörlük projesi başlattık. O da çok önemsediğimiz bir mentörlük projesi. Onu da söyleyeyim, o kısmı kapatayım. Hatay'da deprem bölgesinde oradaki üniversiteli gençlerimize destek olmak üzere özel bir mentörlük projesi başlattık. Gene paydaş odaklı bir mentörlük projesi bu. Şimdi neler yapılabilir diye şöyle düşündüğümde bu işin bir devlet kısmı var, şirketler kısmı var, bireysel olarak yapılabilecekler var, aile içinde yapılabilecekler. Devletin bu konunun bir şekilde okullara, ilk öğretime indirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çocuklarımızı biz orada değiştireceğiz, orada dönüştüreceğiz. Tabii halihazırda şu anda olan devlet biçiminde bunu yapmak ne kadar mümkün bilmiyorum ama böyle bir umudum var. Hatta gene Selen benim için gerçekten bir idol ve çok Örnek aldığım, ilham aldığım, çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Yanındayız Derneği'nin çok güzel bir projesi var. Bahsetme fırsatı olmadı. Ben Selen'in yerine bahsedeyim. O da Eşitlik Ninnileri projesi. Çok çok güzel bir proje. Birçok kıymetli sanatçının bir araya gelerek, işte Mert Fırat var, Ato Behramoğlu var, birçok kıymetli sanatçının bir araya gelerek çocuklara ninniler çerçevesinde toplumsal cinsiyet eşitliğini anlatan çok güzel bir yöntem. İşte çocuklar bir şekilde böyle anlamadan ama bir şekilde böyle dönüştürülebilir diye önemsediğim bir projeydi bu. Onun için mutlaka bahsetmek istedim. Tabii ki eşit işe eşit ücret politikasının devlet tarafından benimsenerek yasalaştırılması ki International Business Profession Women Derneği bunu çeşitli ülkelerde çok önemsiyor ve devletle el birliğiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor bunu yasalaştırmak için. Ayrı çok önemsediğim bir konu, bu da yönetim kurulunda Kadın Derneği'nde her zaman konuşulan bir konudur. Yönetim kurulunda kadınlara gelmesi için gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de kota konması. Ben inanıyorum ki eşitlik, biz eşit olana kadar kadın ve erkek her konuda %50-50 olana kadar pozitif ayrımcılık şart. O olmadan, çünkü 134 yıl daha var. Mümkün değil. Hiçbirimizin ömrü yetmeyecek bunun için bir şeyler yapmaya. Bu yüzden devletin YK kotası konmasını, özellikle YK yönetim kurullarında kadınların daha çok var olması, daha çok sandalye sahibi olması için bu kotayı koymasını çok önemsiyorum. Şirket bazına baktığımızda da burada üst yönetimin kararlılığı çok önemli. Tüm kademelerde farkındalık yaratması çok önemli. Buna göre bir kültür inşa etmesi çok önemli ve bu kültürü düzenli iletişim ve metriklerle de takip etmesi önemli. Neler yapabilir? Kadın yetiştirme, lider yetiştirme programları yapabilir. Birçok şirket aslında yapıyor bununla ilgili. Esnek çalışma modelleri getirebilir, doğum destek programları, kapsayıcı şirket kültürünle bu konunun daha çok ifade edilmesi ve anlaşılmasını sağlayabilir. Aslında özetle şunu söylemek istiyorum. Afrika bir atasözü var, Afrika atasözü. Diyor ki, hızlı gitmek istiyorsanız tek başınıza, uzağa gitmek istiyorsanız beraber gitmelisiniz. Ya bu o kadar açık ve serih bir durum ki biz hala niye bunu tartışıyoruz? Gerçekten anlamak çok zor ama biz bunu ancak kadın erkek aynı Canan'ın o bir kuşun kanatları örneğinde verdiği gibi bir kuş tek kanatla uçamaz. İki kanadı olması lazım. Kadın ve erkek bunu beraber yapacak. Toplumun refahı için, çocuklarımız için, geleceğimiz için. Bir de son olarak çok önemsediğim bir konu var. Canan gene buna değindi. 1934'te tüm gelişmiş ülkelerden önce seçme ve seçilme hakkını kazanmış bir kadın var.
Bizim kadınlar olarak buna çok inanıyorum. Ulu önderimiz Atatürk'ümüze ve Türkiye Cumhuriyeti'ne borcumuz var. Bu borcu ödemek için de bütün kadınlara açık çağrı yapıyorum. Erkeklere de açık çağrı yapıyorum. Madem beraber çalışacağız. Hepinizin bir sivil toplum kuruluşuna destek vermeniz gerçekten çok kıymetli. Sizler gibi böyle açık beyinli, vizyon sahibi, Boğaziçi Üniversitesi gibi bir kurumdan çıkmış insanların desteğine hepimizin çok ihtiyacı var. Onun için bu toplumun kalkınması için gelin hep beraber olalım. Son sözlerimi de böyle söylemek istiyorum Canancığım.
Ceylancığım harika bir şekilde toparladın. Gerçekten benim de söylemek istediğim birçok şeyi söyledin zaten. Hakikaten biz Boğaziçi'nde de bunu öğrendik zaten. Hep beraber çalışarak ve aksiyon alarak, etkili olarak katiyen bir şeyleri kabullenmeden aynı 4 yıldır direndiğimiz gibi hep birlikte bir neticeye doğru koşmamız gerektiğini öğrendik ve bunu da uygulamamız gerekiyor. Kota konusunda da şunu söylemek istiyorum. Biliyorsun bunu İngilizce'de affirmative action deniyor. Yani ta ki eşitlik sağlanana kadar geçici kota, yani geçici bir şekilde bu kotanın uygulanmasına, çünkü kota meselesini ben siyasete katıldığım senelerde de çok karşı argüman yapan insanlar vardı. Ya kota esas ayrımcılık değil mi?
Kesinlikle. Evet, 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 evet.
Neden kadına kota uygulansın? Hayır değil, şöyle değil. Çünkü daha o kadar çok yolumuz var ki kat etmek için. Bu eşitlik bir yere kadar sağlanana kadar geçici bir kota uygulanacak. Keşke kotanın gerekmediği günlere ulaşalım. Ama tabii ki kota derken de o kotayı da sentetik bir şekilde doldurmamak.
Aynen.
Yani eşin, dostun, yengen, amcanla doldurmayıp hakikaten layık insanları o yerlere getirerek o kotaları kullanmak şartıyla affirmative action'a bunu çevirip ondan sonra kotanın ihtiyacı olmadığı, kotaya ihtiyacımız olmadığı bir noktada artık kotanın kalkması meselesi.
Evet.
Sen de çok güzel buna değindiğin için.
Şöyle bir şey eklemek istiyorum sen sözlerini bitirince kota ile ilgili. Hani bu senin söylediğin çok önemli. Dediğin gibi o gerçekten hak eden insanların, o yönetim kurullarına yön verecek kadınların orada olması lazım. Bunun için de zaten yönetim kurulunda Kadın Derneği 350 kadın yetiştirdi. Hepsi ya genel müdür ya genel müdür yardımcısı. Artık varız, hazırız, buradayız. Bu kadar.
Aynen, aynen. Birçok sivil toplum örgütü var. Fakat hakikaten dediğim gibi herkesin bir sivil toplum örgütünde mesai vermesi, çalışması çok çok önemli. Ve maalesef feminist ve kadın hareketi olarak çalışan sivil toplum örgütlerinin çoğu sadece kadınlardan oluşuyor.
veya çoğunluk olarak kadınlardan oluşuyor. Sayın Durakoğlu'nun da dediği gibi bu işi kadın erkek bir arada yapacağımız için yanındayız gibi derneklerin çoğalması, kadın erkek bir arada yapılması, erkeklerin de buraya katılması. Bu akşam da keşke erkek oranımız daha fazla olsaydı, erkek yüzdemiz daha fazla olsaydı. O yüzde gene bence biraz az kaldı. Ama biz bu çalışmaları devam ettirdikçe o oranları da artıracağız ve bütünsel bir değişimle hem kadın hem erkek zihniyetini dönüştürmeye imkanımız önümüzdeki yıllarda inşallah olacak diye ümit ediyorum.